Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünya yok etme oyunu oynayacağız. Ondan size bilinmeyen sistemle ilgili, bilinmeyen sistemde alamadığınız şeyleri göstereceğim. Mesela kardan adam, kurabiye adam falan. Kurabiye adamı unuttum ben ya. Kurabiye adam nasıl oluyordu ki? Galiba hmm, bunu ya hatırlamaya çalışıyorum. Galiba öyle oluyordu ya, evet. Hatırladım galiba. Şimdi ilk önce kardan adamdan başlıyoruz. Şimdi hemen şuradan bu donduruyor biliyorsunuz. Bu beş olmasını, yani yo yo indirmek. Bunu Allahu Ekber moduna çıkarıyoruz. beş beş yapacaksınız. Böyle böyle don. Ondan sonra dünyayı deli gibi donduracaksınız. Dünyayı deli gibi. Her yeri dondurun. Ben bunu yapmıştım. O yüzden bana başarım geldi. Sizde de başarı gelebilir. Donsana lan. Heh. Tamam. Hop hop hop. Oğlum niye böyle ya? Tamamdır. Türkiye'ye birazcık sıktık ama. Neyse. Türkiye ana o Türkiye'de gidecek. Türkiye'ye gitti mi lan? Türkiye kalsın. Türkiye kalsın. Türkiye gitmesin. Ama maalesef gitmek zorunda. Çünkü olmuyor öyle. Her tarafı donduracağınız arkadaşlar. Aşağısını, her tarafını, yukarısını bile, yanlarını, her tarafını, her. Oh, boyama gibi yemin ediyorum. İnterneti kapattım reklam gelmesin diye. Bu internetsiz oynayabilirsiniz yani. İnternetiniz giderse falan. Yap yap yap. Hop. Ha. Tamam, iyice oluyor.
He, ben bu videoyu nasıl yayınlayacağım YouTube'a? Arkadaşlar şaka yaptım. İnterneti kapatmadım da. Bizim internet gitti, nasıl yayınlayacağım ki? Videoyu Türk Telekom'u çağırsak babam akşam çağır. Ben dedim ki babama akşam a, akşam çağırmaya baba dedim Türk Telekom'u. O da akşam çağırak oğlum dedi. Nana niye gelmedi bu? Nanay. Galiba gelmedi. Niye? He, ben de olduğu için arkadaşlar. E, hepsini dondurduğunuzda size bir başarı gelebilir. Sıfırladığınızda geliyor. Ama bende niye gelmedi bu? Ben kardan adamı açtım. Niye gelmedi geri? Aa bakın. Gel gelmiş gelmiş. Aa bakın burada. Merhaba kardan adamcık. Uuu, uy uy uy. Güneşi patlatıyoruz. Dur güneşi patlatacağım. Bu arada güneşi patlatmayı bilmeyenler, aa şu. Bu kaçıncı levelde geliyordu ya? Bilmiyorum. Aa bunu da kullanabilirsiniz. Böyle patlatabiliyorsunuz. Ondan sonra adamlar, aa dur dur dur. Aa böyle mi oluyordu? Dur. Herhalde dur ya. Güneşi patlat. Boom. Evet böyle oluyordu kurabiye adam. Şimdi kardan adam açtıktan sonra güneşi patlatıyorsunuz. Ondan sonra tam ta, iyice kızardıktan sonra kurabiye adam açılıyor. Bu da şey şey ya, kafasını kes, kesebilirsiniz böyle. Kafasız. Kafasız yapayım mı bunu? Geber, geber. Bu bunun seviyesi Allahu Ekber seviyesinde. Uy. Mesela buraya da yapabilirsiniz. Oha lan. <laughs> Oğlum biraz abarttık. E, ortadan ikiye bölündü. Bu kurabiyeyi artık yiyebiliriz. Tabii ki hemen ahtapotumu çağırıyorum. Ahtapot acıkmıştır belki ya. Al bakayım bir parça. Al lan sen de artık yedin.
Blok dünyayı bilmiyorum. Onu reklam izleyerek açabilirsiniz. O yüzden ben bilmiyorum vallahi blok dünyayı. Aa bak. Bir de şunun eğlenceli yanı şöyle dondurduğunuz zaman Minecraft'ta donmuş gibi oluyor. Şu niye açılmıyor? Ben onu merak etmiyorum ya. Şu T N T. Bomba gönderdiğim an normal bomba geliyor. Patlatayım bari. Boom. <laughs> Onu da dondur. Dondur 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 dondur. Şu hayalet dünya şöyle bir şey. Lan bu, bu niye? Heh, dur. Güneş sistemi. Dünyaya geldik. Şimdi şu e, nasıldı lan? Şimdi şöyle hmm, nasıldı ya? Dur, aklımda olan şeyi unuttum. Neyi yapacaktım ben? <coughs> Hayalet dünya. Hayalet dünyada şöyle böyle şey yapacaksınız, her tarafına bir sürü böyle yapacaksınız, yapacaksınız. Üstüne, altına, her tarafına. Aa, böyle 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 boş bir yer kalmayacak. Hiçbir boş yer kalmayacak. O, o zaman olmaz işte. Her tarafını bunlar yok edecek. Her tarafını. Oğlum biraz abarttık sanki ya. Böyle geliyor işte. Her tarafı. Her tarafı geliyor. Ondan sonra ben aldığım için gelmedi. O yüzden o yüzden size gel gelir. Kabak, onu da alacağınızı söyleyeyim. Şöyle dünyayı getirelim. Ve şimdi güneşi yok ediyoruz. Aa, şundan yok edek ya. Bu daha iyi. Heh. Şu an yok oluyor. Hızlan hızlan hızlan. Bak. Bak. Tam böyleyken sıfırladığınız an bal kabağı geliyor. Aa, şey de yapabilirsiniz buna. Şöyle ağız da yapabilir. Aa, buraya göz. <laughs> Oğlum bu niye böyle oldu? <laughs> Gözleri pörtlek. Aa, bu şeker kamışı o vardır herhalde ya. Kızıl sakallı adam. Daha bilmiyorum. <coughs> Tek açama... Bu kadar videomuz. Bay bay. Tek açamadığımız iki